Ankara'dan selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben. Şiiretimiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz Eğitimleri 1. 2. 3. modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri benden Ankara'da yüzyüze ya da tüm dünyada Zoom programı üzerinden online olarak alabilirsiniz. Bu eğitimi neden sizden alayım derseniz, bir kere eğitimden sonra rehberliğim devam ediyor. Kendinizi emin hissedene kadar, uyguladığınız, yaptığınız çalışmalarda doğru yaptığınıza inanana kadar bir rehber, bir danışman olarak telefonun öbür ucunda olacağım. Her zaman telefon görüşmesi yapamayabiliriz ama mesajla mutlaka size yanıt vereceğim. Hangi çalışmayı ne zaman yapmanız gerektiğini bilmiyorsanız fikir vereceğim ve ara ara da konuşacağız tabii ki. Eğitimi aldıktan sonra kendi yazdığım, basit bir dille yazdığım, tüm öğrendiğiniz uygulamaları içeren bir skriptimi, bir kitabımı hediye ediyorum. Ve tabii ki Refik Hocam'ın Facebook kapalı grubuna kaydınız yaptırılıyor. Oradan kendinizi geliştirmeye, hocamızın eğitim videolarını izlemeye devam ediyorsunuz. Ve hatta Refik Hocam canlı yayına geçtiğinde, yani kendisi eğitim verdiğinde siz onun eğitimini Facebook kapalı grubunda birebir izleyebiliyorsunuz. Sanki ondan eğitim alıyormuşçasına. Eğer ki bu eğitimi benden Ankara'da yüzyüze ya da tüm dünyada Zoom programı üzerinden online olarak evinizin en rahat, en konforlu, en hijyenik köşesinden almak isterseniz telefonla arayın, bilgi edinin, kaydınızı yaptırın. Henüz eğitim alacak mıyım, karar veremedim, sadece bilgi edinmek istiyorum diyorsanız bunun için de beni arayabilirsiniz. Telefon numaram 0532 164 61 13. Selamlar, sevgiler.